Merhaba sevgili öğrenciler. Geriye doğru çalışma stratejisi test bir soruların çözümleriyle birlikteyiz. bir ve ikinci sorumuzla ilişkili olan bağlama bakalım. E, şekilde bir örüntü verilmiş. Üstteki iki sayının yan yana iki sayının çarpılmasıyla alttaki sayı elde ediliyor sürekli. Birinci sorumuzda yukarıda verilen sayı örüntüsü uygun bir şekilde doldurulduğunda A ile B değerlerinin toplamı kaç olur diye soruluyor arkadaşlar. Benzer örüntüyle. Şimdi geriye doğru gitme stratejisini kullanalım. En aşağıdan başlıyorum. yetmiş iki sayını elde etmem için on iki ile yanındaki sayını çarpmış olmam lazım. Dolayısıyla yanındaki sayı altı olmalıdır. iki ile A'nın çarpımı altıya eşit olmalı. Dolayısıyla A üç olmalıdır. A değerini bulduk. kırk sekizi elde etmek için on iki ile yanındaki sayıyı çarpacağım. Dolayısıyla burası dört olacak. on ikiyi elde etmek için üç ile yanındaki sayıyı çarpacağım. Burası da dört olacak arkadaşlar. dört ile yanındakinin sayının çarpımı dörde eşit. Dolayısıyla şurası bir olacak. dört ile yanındaki sayının çarpımı yirmi sekize eşit. Dolayısıyla burayı yedi bulurum. bir ile B'nin çarpımı yediye eşit olacağından B de arkadaşlar yedi olmalıdır. A değerini de üç olarak bulmuştuk. İstenen A ve B'nin toplamı. Doğru cevabımız D seçeneği olacaktır. Aynı bağlamla ilişkili ikinci örneğimize bakalım. Verilen sayı örüntüsünde A, B, C birbirinden farklı asal sayılardır. Buna göre x sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruluyor. Şimdi B ile C'nin çarpımı buradaki değere eşit olacak. A ile B'nin çarpımı şuradaki değere eşit olacak. Bu iki değerin çarpımı ise x'e eşit olacak. Dolayısıyla x sayısını A çarpı B çarpı B çarpı C şeklinde yazabilirim. Bu da arkadaşlar A çarpı B kare çarpı C'dir. Burada A B C asal sayı, e, asal çarpanlara ayırmadan hatırlayacaksınızdır. Sayıları sürekli asal sayılara bölerek asal çarpanlarını ayırabiliyorduk arkadaşlar. Şunu arayacağım seçeneklerde. E, iki tane asal sayının birinci kuvveti, bir tane asal sayının ikinci kuvveti şeklinde yazılabilen seçeneği arıyorum. on beşe bakalım arkadaşlar. üçe bölüyorum beş, beşe bölüyorum bir. Yani on beş sayısı üç üzeri bir çarpı beş üzeri birdir. Benzer şekilde diğer seçenekleri yazdığımız arkadaşlar yirmi ikinin karesi çarpı beş üzeri birdir. Tabanlar asal, üstleri iki ama bu formatta değil. İstediğim sayı değil. otuz dediğim sayı iki çarpı üç çarpı beştir arkadaşlar. üç tane asal sayı var ama bir tanesinin kuvveti olması gerekiyordu. Yok. Bu da e, x sayısı olamaz. yüz elliye bakalım. yüz elli sayısını isterseniz asal çarpanlara ayırarak irdeleyelim. Şöyle. E, beşe bölüyorum otuz, beşe bölüyorum altı, üçe bölüyorum iki, ikiye bölüyorum bir. Yani ben yüz elli sayısını iki çarpı beşin karesi çarpı üç üzeri bir yazabilirim. İstediğim formata uyuyor arkadaşlar. Dolayısıyla e, x sayısı yüz elli olabilir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bir laboratuvar ortamında tümör hücrelerinin yayılma hızı ile ilgili aşağıdaki bilgiler tespit ediliyor. Tümörün mide yüzeyinde kapladığı alan her hafta bir öncekinin iki katına çıkıyor. Tümör transfer edildikten on hafta sonra mide yüzeyini tamamen kaplıyor. Buna göre tümörün e, transferinden yedi hafta sonra mide yüzeyinin kaçta kaçını kaplamıştır diye soruluyor arkadaşlar. Bunu da şöyle düşünebiliriz. onuncu hafta tamamını kaplıyor. Yani bir bütün olarak düşünebilirim. dokuzuncu hafta bunun yarısı kadar olmalı. Çünkü her hafta iki katına çıkıyordu arkadaşlar. dokuzuncu hafta bir bölü iki olacaktır. sekizinci hafta yine bunun yarısı kadar olmalı. iki katına çıkıyordu çünkü. bir bölü iki ikiye böldüğümüzde arkadaşlar bir bölü dört olacaktır. yedinci hafta yine bir önceki haftanın yarısı kadar olacağından bir bölü sekiz olacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. Fibonacci dizisinin ilk üç terimi sıfır, bir, bir'dir. Bu dizide ilk üç terimden sonraki her terim önceki iki terimin toplamına eşittir deniyor. Yani e, Fibonacci dizisinin genel kuralı veriliyor arkadaşlar. Aşağıda Fibonacci dizisinin bazı terimleri verilmiş. Dizinin on altıncı terimi altı yüz on olduğuna göre on birinci terim kaçtır diye soruluyor. Şimdi burada arkadaşlar e, dizinin genel kuralından yola çıkarak işte birinci terim sıfır, ikinci terim bir, üçüncü terim bir, sonraki her terim kendinden önceki iki terime toplamına eşit şeklinde gidebilirim. Yani dördüncü terim ikisinin toplamına eşit olacak iki. Beşinci terim üç ve dördüncü terimin toplamına eşit olacak üç. Bu şekilde on bire kadar gidebilirim ama bu biraz daha zahmetli olacaktır. Şuradan yola çıkalım. on altıncı terimi altı yüz onmuş arkadaşlar. Geriye gitme stratejisini uygulayacağım. on altıncı terimi altı yüz onmuş arkadaşlar bu dizinin. on beşinci terimi üç yüz yetmiş yedi. on dördüncü terimi iki yüz otuz üç. on üçüncü terimi yüz kırk dört olmalı. Şimdi ben on birinci terimi arıyorum. Geriye doğru gitmeye çalışalım. on ikinci terimi nasıl bulurum? on dördüncü terim on iki ve on üçüncü terimin toplamına eşit. Dolayısıyla iki yüz otuz üç sayısı yüz kırk dört ile on ikinci terimin toplamına eşit olacaktır. E, yüz kırk dörde kaç toplasam iki yüz otuz, iki yüz otuz üç olur? Tabii ki seksen dokuz. Benzer şekilde on birinci terimi bulmak için buradan geriye gitme stratejisini uygulayacağım. on üçüncü terim on bir ve on ikinci terimin toplamına eşittir. yüz kırk dörde ulaşmak için seksen dokuza hangi sayıyı toplamalıyım? elli beş olmalıdır arkadaşlar. Dolayısıyla on birinci terimimiz elli beş olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Dikilen bir fidanın altı yıl boyunca her yıl boyu ölçülmüş. Ölçüm sonucunda fidanın her yıl bir önceki yıla göre on sekiz santimetre uzadığı görülmüştür. Fidanın boyu altıncı yılın sonunda yüz otuz sekiz santimetre olduğuna göre üçüncü yılın sonundaki boyu kaç santimetredir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi altıncı yılın sonunda boyumuz yüz otuz sekiz. beşinci yılın sonunda arkadaşlar on sekiz küçük olacaktır. yüz yirmi. Geriye gitme stratejisini uyguluyorum. dördüncü yılın sonunda boyu on sekiz çıkaracağım. yüz iki olmalı. Üçüncü yılın sonunda arkadaşlar yüz ikiden on sekiz çıkaracağım. seksen dört olacaktır. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Ayşe okulda düzenlenen kermes için üç gün boyunca gözleme yapacaktır. İlk gün satışları yetiştirebilmek için evinden bir miktar hazırlayıp kermes alanına öyle gitmiştir. Kermes alanında ise birinci gün gözleme sayısını iki katına çıkarıp otuz tanesini, ikinci gün gözleme sayısını üç katına çıkarıp elli dört tanesini, üçüncü gün gözleme sayısını dört katına çıkarıp yetmiş iki tanesini satmıştır. Üçüncü gün sonunda Ayşe'nin kırk sekiz tane gözlemesi kaldığına göre Ayşe kermes alanına başlangıçta kaç gözleme ile gelmiştir diye soruluyor arkadaşlar. Şimdi bu problemi alışılmış yönle çözmek istersek arkadaşlar birinci gün evden getirdiği e, başlangıçta yani sahip olduğu gözleme sayısına x diyerek işte birinci gün iki katına çıkarıp otuz tanesini satacak. Yani e, birinci gün sonunda elinde olan e, gözleme sayısı iki x eksi otuz olacaktır. İkinci gün birinci günden kalan gözlemeleri e, üç katına çıkarıp elli dört tanesini satacağım. Yani üç çarpı iki x eksi otuz eksi elli dört diyeceğim. Yine üçüncü gün bulduğum bu değerin dört katını alıp yetmiş iki çıkaracağım. Sonucu kırk sekize eşitleyip bulacağım. Biraz işlem yükü fazla gibi arkadaşlar. Biz bunu geriye gitme stratejisiyle uygulayalım, çözelim. Şimdi başlangıçta evden getirdiğim bir miktar gözleme var. Birinci gün işlem var. İkinci gün yaptığım ve sattığım gözlemeler var. Üçüncü gün yine bir miktar gözleme yapıyorum ve bir miktar gözleme satıyorum. Şimdi ikinci günden üçüncü güne kalan aktardığım gözleme sayısı B olsun arkadaşlar. Üçüncü gün ne yapıyorum? E, elimde olan gözlemeleri dört katına çıkarıp yetmiş iki tanesini satıyorum. Yani dört B eksi yetmiş iki. Bu kaça eşit olmalı? Elimde, e, üçüncü gün sonunda elimde kalan gözleme sayısına, yani kırk sekize. Dolayısıyla buradan yetmiş sekizi karşıya alıyorum. dört B eşittir yüz yirmi olur. B ise otuz bulunur arkadaşlar. Demek ki ikinci gün sonunda otuz tane var elimde. Peki birinci günden ikinci güne aktardığım gözleme sayısı, elimde kalan gözleme sayısı A olsun. İkinci gün ne yapıyordu arkadaşlar? Ee, elinde kalan gözleme sayısını üç katına çıkarıp elli dört tanesini satıyordu. Yani üç A eksi elli dört. Bu, bu da ikinci günün sonundaki gözleme sayısına eşit olmalı. Yani otuza eşit olmalı arkadaşlar.
Dolayısıyla üç A eksi elli dört eşittir otuzdan üç A eşittir seksen dört. A buradan arkadaşlar yirmi sekiz bulunur. Başlangıçta evimde yapıp e, getirdiğim gözleme sayısı P olsun. E, ilk gün ne yapıyorduk arkadaşlar? Evden getirdiğim gözlemeleri iki katına çıkarıp otuz tanesini satıyordum. Yani iki P eksi otuz yapıyordum. Bu neye eşit olmalı? Birinci güne aktardığım gözleme sayısına eşit olmalı. Yani yirmi sekize eşit olmalı arkadaşlar. Dolayısıyla iki P elli sekiz olacaktır. P buradan yirmi dokuz bulunur. Dolayısıyla Ayşe'nin başlangıçta evinde yapıp getirdiği gözleme sayısı yirmi dokuz olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. yedi ve sekizinci sorumuzla ilişkili olan bağlama bakalım arkadaşlar. beş katlı bir bina inşaatının yük asansörü zeminden yüklenen kiremitleri aşağıda verilen bilgilere göre katlara çıkaracaktır. Bazı katlardan da asansöre kiremit yükleyecektir. Tek numaralı katlarda o anda asansördeki kiremitlerin bir bölü ikisi indirilecek. Yani tek katlara gelince asansörden bir bölü iki oranında indirme yapıyorum arkadaşlar. Çift numaralı katlarda o anda asansördeki kiremitlerin üçte biri kadar yükleme yapılacak. Yani çift katlarda ise asansörde ne kadar kiremit varsa bir bölü üç kadar ekleme yapıyorum. Yedinci sorumuza bakalım. Beşinci katta kiremitler indirildikten sonra asansörde toplam otuz iki kiremit bulunduğuna göre zemin katta yüklenen kiremit sayısı kaçtır deniyor. Katları yazalım arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir ve zemin diyelim. Şimdi dördüncü kattan beşinci kata çıkardığım e, kiremit sayısı arkadaşlar A olsun. Yani beşinci kata asansör geldiğinde içinde A tane kiremit bulunsun. Dolayısıyla ben ne yapacağım? A'dan A bölü ikisini çıkaracağım. Ve asansörde beşinci katta indirme yapıldıktan sonra otuz iki tane kalıyormuş. Dolayısıyla bunu da otuz ikiye eşitleyeceğim. Buradan A'dan A bölü iki çıkardığımda A bölü iki olur arkadaşlar. A bölü iki otuz iki ise A altmış dört. Benzer şekilde geriye gitme stratejisini uygulayacağım arkadaşlar. Üçüncü kattan dördüncü kata e, aktardığım kiremit sayısı B olsun. Dolayısıyla dördüncü katta ben bu kiremitlere ne yapacağım? Çift numaralı kat üçte biri kadar ekleyeceğim. Yani B'ye B bölü üç ekleyeceğim. Arkadaşlar bu da dört B bölü üç olacaktır. Bu da dörtten beşe aktardığım kiremite eşit olacak. Yani altmış dörde. Dolayısıyla buradan B kırk sekiz bulunur arkadaşlar. üç ile altmış dördü çarptım, dörde böldüm. B'yi buldum. ikiden üçe aktardığım kiremit sayısı C olsun arkadaşlar. Üçüncü katta ben ne yapacağım? Tek numaralı kat yarısını indireceğim. Yani C bölü iki elde edeceğim. C bölü iki neye eşit? üçten yukarı çıkan kiremit sayısına, yani kırk sekize eşit. Bunu kırk sekize eşitliyorum arkadaşlar. Buradan biraz aşağı yazacağım. C doksan altı bulunur.
Birden ikinci kata çıkardığım kiremit sayısı D olsun. İkinci kat e, çift numaralı bir kat. Ne yapacağım orada? İkinci katta arkadaşlar. D'ye D bölü üç ekleyeceğim. Bu da dört D bölü üç olacaktır. Bu da doksan altıya eşit olacak. Aynı yukarıdaki gibi devam ediyorum. Buradan D sayısı arkadaşlar yetmiş iki bulunacaktır. Son olarak zeminden yüklenen e, kiremit sayısını e, bulalım. Zaten bunu arıyorduk. E diyelim buna da. E sayısı birinci kata, yani tek numaralı kata geldiğinde E bölü ikiye düşecek. Yani içindekilerin yarısını indireceğim. Bu neye eşit? Yani birinci kattan yukarı giden e, yetmiş iki adet kiremite eşit olacak. Dolayısıyla buradan E sayısı yüz kırk dört olacaktır arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneğidir. Aynı bağlamla ilişkili diğer örneğimize bakalım. Asansör dört ve beşinci kat arasındayken içinde on altı kiremit bulunduğuna göre ilk beş katta indirdiği toplam kiremit sayısı yüklediği toplam kiremit sayısından kaç fazladır diye soruluyor. Katlarımızı yazalım. beş, dört, üç, iki, bir, zemin diyelim arkadaşlar. Asansör dörtten beşe çıkarken arkadaşlar içinde on altı tane var. beşinci kata geldiğimde tek numaralı bir kattayım. E, asansördekilerin yarısını indireceğim. Dolayısıyla sekiz tane indireceğim arkadaşlar. Şöyle indirilen diyelim. Yüklenen diyelim. İndirilen sekiz, beşinci katta sekiz tane indirdim arkadaşlar. üçüncü kattan dördüncü kata çıkan kiremit sayısı A olsun. Çift numaralı kata geldiğimden içerisindeki kiremitlerin üçte biri kadar ekleme yapacağım. Yani dört A bölü üç olacak. Üçüncü kattan A tane geldi. Dördüncü katta ben bunu dört A bölü üçe çıkardım. Bu neye eşit olacak? Bir üst kata giden kiremit sayısına, yani on altıya. Buradan arkadaşlar üç kere on altı kırk sekiz, dörde bölü on iki. A on iki çıkacak. Yani e, üçüncü kattan dördüncü kata on iki kiremit gönderiyorum. dört tane ekleme yapıyorum. Dolayısıyla yüklemeye dört yazıyorum. ikiden üçe giden kiremit sayısı B olsun. üç tek numaralı bir kat. B bölü iki indirilecek. Yani yarısı indirilecek. B bölü iki neye eşit olmalı? on ikiye. Buradan arkadaşlar B yirmi dört bulunur. Dolayısıyla ikiden üçe yirmi dört gönderiyorum. Yarısını on ikiye indirip on iki kalıyor. on ikiyi A olarak yukarı gönderiyorum. Dolayısıyla on iki tane indirilenlere yazabilirim. Arasındaki farkı soruyor çünkü. Birinci kattan ikinci kata çıkan C olsun. C şey iki çift numaralı bir kat arkadaşlar. Burada C artı C bölü üç yazacağım. dört C bölü üç. Bu da e, ikinci kattan yukarı çıkan, yani kiremite, kiremit sayısına, yani yirmi dörde eşit olacak. Buradan arkadaşlar C on sekiz bulunur. Dolayısıyla birinci kattan ikinci kata on sekiz kiremit göndermişim. üçte bir kadar, yani altı ekleme yapılmış. Yüklenen altı diyorum. Son olarak zeminden birinci kata çıkan kiremit sayısı D olsun. E, tek katlara çıktığımda yarısını indiriyordum arkadaşlar. D bölü ikiye düşürüyordum. D bölü iki on sekize eşit olacak. Buradan D otuz altı bulunur arkadaşlar. otuz altı olarak gönderiyorum zemin kattan birinci kata, on sekiz tanesi indiriliyor. Yani indirilenlere tekrar bir on sekiz yazdım arkadaşlar. E, dolayısıyla arkadaşlar toplam indirilen e, kiremit sayısı otuz sekiz olacaktır. Yüklenen toplam kiremit sayısı on olacaktır. Bu ikisinin farkı soruluyordu. Cevabımız yirmi sekiz olacaktır. Doğru seçenek A seçeneğidir.